Markaj'dan herkese merhaba. Bugün Galatasaray Kasımpaşa maçının önünü konuşacağız. Maç analizine geçmeden önce sesimden de anlaşılacağı üzere dün hem Fenerbahçe dakika dakika analizi hem de bugün yaptığımız maç önü programını yapamadık. Çünkü gerçekten hasta oldum, sesim hiç yoktu, hiçbir şekilde konuşamıyordum. Bugün biraz olsun kendime geldim. Aslında ciddi bir durum değil. E, salgın var biliyorsunuz. Sesim oldukça yapmaya çalışıyoruz. Erkenden geldik, yapacağız maça doğru, arkasından devam etmeye çalışacağız ama sebebi bu. Kusura bakmasınlar. Dediğim gibi Fenerbahçe dakika dakika analiz olmadı. Bugün bunu da geç yapıyoruz. İkincisi, bir saldırı oldu yorumcu arkadaşımıza, sevgili Serhat Akın'a, eski milli futbolcu, eski Fenerbahçeli futbolcu. Saldırıyı tekrardan buradan şiddetle kınıyoruz ve şiddetin her türlüsünün önüne bir şekilde geçmek zorunda olduğumuzu tekrardan hatırlatıp faillerin en kısa süre içerisinde ceza alması, adaletin önünde hesap vermesi gerektiğini hatırlatıyoruz. Temennimiz, beklentimiz bu yönde. Tekrardan sevgili Serhat Akın'a geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Maç önüne geçelim. Aslında bunu daha çok Kasımpaşa üzerinden değil Galatasaray üzerinden yapacağız. Tabii ki rakip analizi önemli ama hem tanıdığımız bir teknik direktör Sami Uğurlu hem de Kasımpaşa çok bilindik bir takım. Bazı oyuncular olmayacak. İşte Brekalo yok, cezalı, kırmızı kart cezalısı. Kevin Rodriguez'in yetişmeme durumu var. Kevin Rodriguez yerine Ben Ouanes'in geleceğini düşünüyoruz. Bu tarafta işte Cafu, Barak çok tehlikeli. Barak'ı kenara da atabilir, sol kenara, ama Hajradinović'i de oraya atabilir. Burada eğer atılmazsa Cafu, Barak, Aytaç Kara ve burada kesinlikle e, bu tarz maçlarda çok etkili oluyor. Fenerbahçe maçında çok etkiliydi. Mamadou Fall olacaktır ve tabii ki Nuno da Costa oldukça da iyi. sıfır sıfır golsüz berabere bitirdikleri Antalya maçını izledim dün. Özellikle ilk yarım saat kırk dakika çok etkili oynadılar. Formsuzluk gibi bir durum yok. Tam tersine dipten çıkıp yavaş yavaş formunu yükselten bir takım Kasımpaşa. Kötü sonuçlar aldı. Bir Rizespor'u karşı kazandı. Hatay'da son dakika sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Ve bugün de iyiye doğru giden bir takım olarak düşünebiliriz ve olası bir kötü sonuçta teknik direktör tabii ki durumu tartışmalı hale gelecektir. O yüzden onlar için çok kritik bir maç ve üzerinde durulacaktır. Burada çok daha kritik olan tabii ki Galatasaray ne yapacağı. Belki Galatasaray'ın tercihleri üzerinden yine tekrardan Kasımpaşa'ya dönebiliriz. Mesela dört dört iki oynamak gibi bir hedefi olduğu hep söyleniyor. Bazı muhabirler Osimhen ve Icardi'nin beraber çıkacağını düşünüyorlar. İşte orta sahayı boşaltmak bir noktada Aytaç gibi ceza sahası yay çevresinde çok fazla gol atabilen bir oyuncuya karşı ya da Nuno da Costa ya da hızlı hücumlar, geniş alanlar, savaşı kaybetmek, kontrayı vermek gibi pek çok sorun var. Ama her zaman için tabii ki bir de çözümler de mevcut. Nasıl olabilir? Ben büyük oranda hani bir yere kadar aslında ikisini bir götürmeye çalışırdım muhtemelen. Yani işte Icardi ilk on bir, haftaya Osimhen ilk on bir şeklinde de olabilir. Bir de nasıl bir dört dört iki olabilir ona kafayı yordum biraz. Ben muhtemelen gizli üçlü üzerinde dururdum. O yüzden aslında maç içerisinde üçlü alabilecek bir şekilde kadroyu dizerdim. Yavaş yavaş da üçlüye bu şekilde bir geçiş bağlardım. Eğer ki sağlıklı bir Osimhen, sağlıklı bir Icardi'den vazgeçmek istemiyorsak bunu da nasıl olacağını ilk on bir üzerinden gösterebiliriz. Burada kalede Muslera var. Kaan Ayhan zaten yorgun. Barış Alper yorgun. Her şeyin dışında dinlendirileceğini düşünüyoruz. Şimdi diyelim ki sağ bekte Kaan Ayhan yerine Jelert. Aslında bir sağ kanat beki olarak düşünmek gerekir Jelert'i. Tabii bu durumda, bu denklemde aslında dinlendirilmesi gereken oyuncu bir bakıma Abdülkerim Bardakcı oluyor. Çok iyi formuna rağmen. Böyle olmayacaktır ama ben şöyle yapardım bak. Davinson Sanchez ve Nelson'u şuraya koydum ikili. Ve Jakobs'u da sol bek olarak koyduk. Bir dörtlü savunma çiziyoruz aslında. Devam edelim. Torreira, Mertens'i de dinlendirelim. Sara'yı koyalım. Torreira, Kerem Demirbay sağ iç olarak Sara'yı düşünelim. Yunus, Osimhen ve Icardi. Bu maç içerisinde nasıl olur biliyor musunuz? Jelert'in tamamen kanat beki olduğu, Sara'nın on numaraya doğru kaydığı, Jakobs'un üçleyip Nelson'u merkez stopere, Davinson Sanchez'i sağ stopere çektiği ve Yunus Akgün'ün de hocanın çok üzerinde durduğu formda Yunus Akgün, Erokspor karşısında da denediği, işte Zalewski'yi de alamadığı noktada sol kanat beki olarak Yunus'u kullandığını düşünün. Yani en azından bu denklem içerisinde ya da bu on bir içerisinde zaten Jelert'e izin verdiğini, Jakobs'u geriye çektiğinizde de zaten şöyle bir şey oluşuyor. Bunu illaki bu oyuncularla değil aslında her maçta geride bir üçlü bırakıyorsunuz. Jakobs, Nelson Sanchez ve Jelert, Yunus Akgün. Burada da Torreira, Kerem Demirbay ve Gabriel Sara üçlüsü. Önde de Osimhen ve Icardi ikilisi. Yani en mantıklı çözüm bunun olduğunu düşünüyorum. Eğer böyle bir olursa dört dört iki olarak, yani top rakipte olduğunda da işte Jelert'in geriye geldiği, Sara'nın bu kanadı savunduğu, Yunus'un bu kanadı savunduğu aslına bakılırsa. Çünkü başka türlü işin içerisinden çıkmak zor. Gabriel Sara gibi bir orta saha karakterini kanata attığınız zaman siz topa sahip olduğunuzda merkezleşecek. Jelert onun boşluğunda olacak. Nasıl ki tersten baktığınızda geçmiş maçlarda Yunus içeriye kaçıp Jakobs bu kanadın tamamını alıyorsa bir önceki maçtan. Burada da Jakobs çok iyi bir stoper özelliklerine sahip olduğu için ve bu kanat Mamadou Fall gibi, bakın Oosterwolde'ye çok zorlu anlar yaşattı ve gerçekten bugüne kadar oynanmış Jayden Oosterwolde'nin en kötü maçını Fall çıkarttı. Kolay değil, fizik gerekiyor. Burada her zaman için Jakobs çok kritik role sahip bu maçta. Burada tabii ki Yunus bir şekilde problem çıkarsa dahi arkada Jakobs, onu da geçse Nelson tarzı bir kademeli savunmayla gerçekleştirebilirsiniz. Aynı şekilde aslında bu dört dört ikiyi çok hızlı bir şekilde üç beş ikiye de çeviriyorsunuz siz topa sahip olduğunuzda. Bir bakıma da duruma göre de üçlü savunmayla aslında yavaş yavaş da bir geçiş olmuş oluyor. Yani bu Jelert'in kanadın tamamını, Yunus'un kanadın tamamını savunduğu noktada bakalım o üçlü orta sahada Sara, Kerem, Torreira veya işte Mertens oynadığını düşünüyorum. Mertens, Torreira, Sara. Ben Mertens'in dinlendirileceğini düşünüyorum. Tıpkı Kaan Ayhan'ın zaten yorgunluktan çıktı. Barış Alper'in uzun zamandan beri ben yorgunum diyen oyuncular bunlar. Oyuna sonradan da girebilir. Burada tabii ki Abdülkerim Bardakcı böyle hızını almışken kesmek çok doğru değil ama Jakob sol stoper olduğunda hani merkez stopere Nelson'un kayacağı bir denklem içerisinde düşünüyorum ben. Daha çok Davinson, Nelson değişikliği bekleniyor ama ben bu kurguda en iyi bu şekilde oynatırım diye düşünüyorum.
Eğer tek forvetli, yani sadece ve sadece Osimhen yerine Icardi burada olacaksa klasik dört iki üç birini dizelim isterseniz. Orada da değişiklikler ve rotasyon olacaktır tabii ki. İşte zaten Muslera kaleye geri dönüyor. Burada Jakobs yeri çok değişmeyecektir. Abdülkerim Bardakcı forma girdi, ritmini buldu. Davinson yerine Nelson bekleniyor. Ben e, şunu da söylüyorum. Davinson'u eleştiriyorum tabii ki bir iki noktada. Çünkü yüzde yüz kaleciyle karşı karşıya bırakan e, hata yaptı. Ama onun dışında kalan kısmında belki de Türkiye'nin en iyi stoperi Davinson Sanchez. Bunun altını çizelim, özellikleri itibariyle bir iki hatası olabilir. Bunlar düzeltilmesi veya fazla özgüvenden kaynaklı hatalar yapabilir. Ama onun dışında kalan noktalarda yaptığı işler gerçekten takıma verdiği katkı inanılmaz. Yani vazgeçilecek bir oyuncu değil. Zaten sadece Galatasaray'ın değil, Türkiye'nin bence şu an Süper Lig'in en iyi stoperi. Başka başka açılardan tabii ki. Davinson Sanchez eğer dinlendirilecekse Nelson, Abdülkerim Bardakcı ve burada Jelert'in oynayacağını düşünüyorum. Zaten Brekalo da yok burada. Nasıl bir oyuncuyla burada yer alacak onu da bilemiyoruz ama her ihtimale karşı Jelert formayı hak ediyor yavaş yavaş. Torreira Sara'dan kolay kolay vazgeçmeyebilir. Burada dörtlü savunma Torreira, Sara, Yunus devam edecektir. Barış Alper yerine Roland Sallai ve eğer Icardi buradaysa muhtemelen on numarada Mertens yerine Kerem Demirbay. O da şöyle olacak tabii ki. Torreira, Kerem Demirbay, Gabriel Sara on numarada olacaktır. Böyle bir şey düşünebilir. Mertens'i direkt çekip Barış'ı oynatacaksa da Mertens yerine direkt Roland Sallai. Çünkü ikinci forvetliğe çok en fazla oynadığı bölgelerden birisi sağ kenarı hariç. Barış Alper Yılmaz, Yunus ve Osimhen yerine Icardi devam edebilir. Ama Salah'ın ister Barış'ın yerine ister Mertens yerine bir şekilde on bire gireceğini düşünüyorum. Keza Kerem Demirbay da orta sahadan birini dinlendirmek istediğinde aynı şekilde. Ben Jakobs, Berkan çok beklemiyorum. Açıkça söylemek gerekirse özellikle Mamadou Fall'ın bu kadar tehdit oluşturduğu noktada Jakobs çok kritik. Zaten yedeğin de çok olduğunu sanmıyorum şu noktada sadece. Dörtlü savunmada sol bek olarak Jelert orada denenebilir. Kaan Ayhan dinlendirilebilir ki ihtiyacı var. Üç tane stoperi var Galatasaray'ın. Davinson Sanchez, Nelson, Abdülkerim Bardakcı. Hangi birini dinlendirmek istiyorsa o noktadan devam edecektir muhtemelen. Şimdilik böyle. Başka da bir seçenek gelmedi. Şöyle bir şey var. Mesela Sara Torreira diyelim ki. Osimhen ve Icardi. Öbür tarafta da Yunus Sallai olduğunda işler kolay olmayacaktır. Bu noktada bile bu da ihtimal Yunus Sallai, Torreira, Sara. Salah'ın ister istemez merkeze kayıp o Torreira, Sara ikilisi destek vermesi gerekiyor. Jelert yine orada kanadın tamamını kullanmak zorunda. Yani Jakobs'un Yunus'a yaptığını bu sefer Jelert sağ kenarda Salah'a yaptırmak durumunda kalacaktır. Bir denge oluşması adına, ama tabii ki bu iç sahada çok baskın olacağı bir maç olduğu için deneyebilir hoca. Her şey denenebilir. Sonuçlarını hep beraber göreceğiz. Çok da merak ediyorum açık söylemek gerekirse ama işi çok zor Okan Buruk'un. Hem Icardi hem Osimhen'den vazgeçmek kolay değil. Kesinlikle iki tane farklı yolu var. Maç içerisinde üçlüye dönecek bir dört dört iki ya da farklı şekillerde orta saha eksiğini kapatabilecek bir dört dört iki ya da Osimhen'i yedek bırakıp dört iki üç bir.
Daha farklı taktiksel açıdan yerleşimler mümkündür elbette ama büyük oranda üç beş iki olsun, dört dört iki olsun orta sahadaki üçüncü oyuncuyu bulmak zorunda Galatasaray. Hem Osimhen'in hem Icardi'nin bir arada oynaması kolay değil. Şöyle şeyler de mümkün. Icardi biraz daha on numara vari, Osimhen en uçta yer alacak şeklinde aslında dört iki üç birin on numarası Osimhen veya Icardi olacak. Arkadaşlar bu aynı şey değil. Bu Kerem Aktürkoğlu'nda da görülmüştür. Mesela geçen senenin başında Zaha geldiği zaman sol kenara Kerem on numara oynadığında Kerem aslında bireysel olarak hiç kötü oynamadı ya da çok kötü değildi. Ama oradaki Mertens atmamız ciddi sıkıntılara sebebiyet verdi. Yine de oynayabilirdi. Oraya Kaan'ı mecbur kıldı artık iş. Kerem'in varlığı. Çünkü orta saha yardımı olmadan dört dört iki ancak çift altıyla mümkün olabilir veya sağ tarafa da orta saha karakterli bir oyuncu. Örnek veriyorum, Sörloth'la Haaland'ı, Norveç deniyor bunu ama sağ tarafa Odegaard'ı koymak zorunda kalıyor gibi. Bir orta saha karakteri Gabriel Sara'yı koyacaksınız ki oraya gelecek. Bek oraya da boşluğu kapatacak gibi. Mutlaka bir bu tarz bir çözümler olacaktır. Hayatta her şey mümkün, her şey güzel. Okan Buruk'un ve tabii ki teknik ekibin çok daha güzel çözümler olacaktır. Bunu merak ettiğimiz için hep beraber göreceğiz. Şimdilik e, buradan veda ediyoruz ama maç önünde Borges T V'de görüşeceğiz. Maç sonunda yine aynı şekilde yarın da D D A'da bu maçın taktiksel olarak neyin getirip neyin götürdüğünü hep beraber inceleyeceğiz. O yüzden keyifli bir doksan dakika geçirmenizi diliyorum. Umarım yarın burada hep beraber güzel bir sonuçla maçın analizini yapmış oluruz. Dinlediğiniz, beğendiğiniz, yorumladığınız, hatta hype'ladığınız için tekrardan teşekkürler. Biraz sesten dolayı da hepinizden özür diliyorum. Umarım yarın daha iyi bir şekilde karşınızda olacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.